Herkese merhabalar, Star Matematik kanalına hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Yine bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Bugünkü sorumuz Fenomen Yayınlarından. Hemen sorumuzu okuyalım. Elif teyze aynı kalınlıkta yeterli sayıda bulunan makaralardaki siyah ve beyaz ipleri kullanarak aşağıdaki Atatürk portresini işlemiştir. Elif teyze portreyi işlerken her iki renk ipten eşit uzunlukta kullanmış olup her bir makaradaki ipin tamamını kullanmıştır. Her bir renk ipin uzunluğu ve makara fiyatı görseldeki gibi olduğuna göre portrenin yapımında kullanılan iplerin toplam fiyatı en az kaç TL'dir diye sormuş. Soru bize soruya başlarken ilk neyle başlamamız gerektiğini söylemiş zaten. Her iki ipten de eşit uzunlukta kullanılmış demiş. Burada 72 desimetrelik ipim var. Burada 120 desimetrelik ipim var. Küçük parçalar verilmiş. Büyük parçalara çıkacağım. O zaman ne yapmam lazım? En küçük ortak kat yapmam lazım. 72 ile 120'nin en küçük ortak katını hesaplayalım. Hemen 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 60, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 30. Tekrar 2'ye böldüm 9, 15, 3'e böldüm 3, 5, 3'e böldüm 1, 5, 5'e böldüm 1. Bu sayıları da çarptığımız zaman 360 sayısını elde ediyoruz. İki ipten de 360 desimetre kullanabilmem için beyaz iplerden 5 tane, siyah iplerden 3 tane lazım. Beyaz iplerin makara fiyatı 20 TL idi. 20 ile 5 çarptığımız zaman buradan 100 TL gelir. 3 ile de 35'i çarptığımız zaman buradan da 105 TL gelir. Bu iki sayıyı topladığımızda da sorumuzun cevabı B şıkkı 205 olur. Yani yeni nesil soruları çözmekte zorlanan öğrenciler, soruya nereden başlayacağını bilmeyen öğrenciler soruları eğer dikkatli bir şekilde okursa bazı sorularda böyle nereden başlamanız gerektiği soru içinde belirtiliyor zaten. Soruları dikkatli bir şekilde okuyup bol bol soru çözdüğünüz zaman daha soruyu okurken hangi işlemleri yapacağınız aklınıza gelecektir. Herkese iyi çalışmalar.